Şimdi buradan bir taraftan da benim gözüm bizim piyasa ekranındaydı siz bunları da anlatırken. Neden diyeceksiniz? Evet, her gün işte dolar, euro ne oldu takip ediyoruz da yirmi yıl sonra yaşanan bir şey var. Şu anda ekranlarınızda bakın. Şimdi önce bir euro dolar paritesine bakalım. bir sıfır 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 beş. Türk lirası karşısında değerlerine bakalım. Dolar on yedi otuz dokuz otuz bir, euro on yedi kırk bir. Yani hem euro dolar paritesi yirmi yıl sonra eşitlendi hem de şimdi dolarla euro da hani Türkiye'de T L üzerinden bir değerlendirme yaptığımız zaman euroda küçük bir düşüş, dolarda bir yükseliş, çok az bir fark kaldı. Doların artışıyla birlikte euro ile dolar yıllar sonra e, neredeyse başa baş seviyeye geldi. Artık hani başa baş bile diyebiliriz. Euro iki bin iki yılında e, tedavüle e, çıkmıştı. O zaman bir euronun dolar karşılığı sıfır doksan e, seviyesindeydi. Türk lirası karşılığını söyleyeceğim şimdi size. bir lira otuz kuruş.
Evet.
bir lira otuz kuruş. O yıl Temmuz ayında dolarla eşitlendi. Daha sonra hep dolardan yüksek oldu. Ancak yirmi yıl sonra bir ilk oldu ve dolar euro paritesi eşitlendi. İkisi de on yedi işte otuz dokuz biri, on yedi kırk bir biri şu anda, hatta daha da yaklaştı biz yayınımıza, yani ben bu haberi sizinle paylaşmaya başladığımdan bu yana. Dolayısıyla neredeyse eşitlenen bir durum söz konusu. Bizim açımızdan baktığımız zaman hani bu euro dolar paritesinin bu hale gelmesi, eşitlenmesi iyi midir, kötü müdür, nasıl bir değerlendirme yapalım? Bizim ihracatımız, e, ithalatımız düzeltiyorum çoğunlukla euro ama aldıklarımızı dolarla alıyoruz gibi böyle farklı yorumlar e, vardı. Onun üzerine yarın detaylı olarak konuşuruz. İşin o ekonomik e, yorum kısmını e, yarına biraz bırakacağım. Çünkü biraz dış politika konuşmak istiyorum ama hani bunun üzerinden çok detaylı bir analiz beklemiyorum. Çünkü vaktim de azalsın istemiyorum açıkçası. Birazcık da kendimi düşünüp hani akışıma sadık kalayım diye Metehan Bey biliyorsunuz yürütmek bazen zor oluyor. Konuşmak istediğim o kadar çok konu var ama bu da önemli bir gelişme. Varsa şöyle birkaç cümleniz, hakikaten birkaç cümle ama alabilirim. Var mı Metehan Bey?
Var. Tamamen bir vatandaş olarak içimden geçeni söylüyorum.
<laughs> Buyurun.
Euro ile dolar birbirini istediği kadar yiyebilir. Türkiye bazı yansımalar olur ama önemli olan bizim T L'nin değeri. Bunun bizim değerini dolara karşı, euroya her neye olursa olsun, isterse Nijerya'nın para birimine güçlendirmemiz gerekiyor. Bizim kendi para birimimizi güçlendirmemiz gerekiyor. Gerek bu yapılmadıkça güçsüz bir Türk lirası bizim Türkiye'de her şeyin fiyatının artmasına neden oluyor. Yani bak, bakın işte hep konuştuk. yüz yirmi yüz otuz dolarlardan gelen bir Brent petrolün
yüz dörtte şu anda.
yüz dörtte bir ara yüzün altına indi geçenlerde bir iki dolar da olsa. Ona rağmen bizim e, İnişler de o kadar inmiyor. Çıkışlar da anında yansıyor. Çünkü yüksek dolar ve euro e, değerleri yüzünden Türkiye'de. İnşallah düşer. Yoksa ikisi birbirini yiyebilir yani.
Dolar bütün paralara karşı zaten değer kazanıyor. Hani euro ve dolar e, paritesi bize bunu gösteriyor ama bizde de on yedi otuz dokuz hani ta geçen seneden bu yanaki o seviyelere tekrar geldi. Bu bizim için hani nasıl bir etkisi olur? Mahfi Eğilmez şöyle yazmış. Euro ile doların eşitlenmesi bizim aleyhimize bir gelişme. Çünkü ihracatımızın ve turizm gelirlerimizin ağırlığı euro ile, ithalatımızın ve dış borç ödemelerimizin ağırlığı da dolarla
Doğru.
Dolarla.
diye bir e, yorum yapmış.
Her iki taraftan da vuruluyoruz aslında.
Doğru, doğru.
Her iki taraftan da eksiye düşen biz oluyoruz mesela.
Buyurun Faruk Bey. Maalesef ki.
Yani öderken yüksek olan dolarla, alırken e, hani düşük olan euro. Burada öderken tabii sende olmayan bir para cinsinden ödeme yaptığın için e, her iki taraftan da açık veriyoruz ama ben bir cümle söyleyeyim. E, şey e, diyor bazı ekonomistler, anladığım işler değil, baştan onu söyleyeyim, sadece aracılık ediyorum.
Tabii.
Yani bazı faiz politikaları, bazı ülkelerdeki faiz politika, faizler artırıldı ya, F E D falan hani belli bir miktar.
Hı hı.
Bu dengenin oradan kaynaklandığını söylüyorlar. Nasıl diye sorsanız bilmiyorum. Onlar diyor ki bundan dolayı dengelendi diyorlar.
Evet. Mahfi Eğilmez'in de yine o yazısında bir e, uzunca bir anlattı.
Ha, henüz daha okumadım yazıyı.
O da diyor ki Fed'in faiz kararlarının bir sonucu ki biz yarın da yine Amerika Birleşik Devletleri'nde işte enflasyonu göreceğiz.
Sonucu diyor.
Bakalım hani yarın oradan nasıl bir karar çıkacak. Ee, hocam sizden de bir kısa değerlendirmeyi alayım.
Çok açık dünyada dolara olan e, rağbet artmış gözüküyor.
Artıyor. Güvenilir yer artık orası.
Evet, yani o, o, bu da bunun bir yansıması. Bu, bu benim uluslararası ilişkilerci bakışım. <laughs> Yani iktisat, iktisatçı bakışım değil.
Hala kral Amerika mı?
Evet, bu Rusya-Ukrayna savaşı, bir şey söyleyeceğim, çok ilginçtir. Ee, bu Rusya-Ukrayna savaşı patladı neredeyse bir buçuk iki ay. Tüm e, Türk yerel medyada e, Ukrayna-Rusya savaşı konuşuldu. Şimdi e, hiç buna değinmiyoruz. Ama <laughs> e, Rusya şu anda istediğini tıkır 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 e, yapıyor, yürüyor, gidiyor e, ve ilginç bir şekilde e, Rus ekonomisini takip ediyorum. E, enflasyon neredeyse e, herhalde son ortalama on yılın en alt seviyesinde e, ve e, rublenin de şeye karşı, e, dolara karşı e, inanılmaz şekilde bir değer kazandığını da, en güçlü zamanı olduğunu da burada ifade edeyim.
En güçlü dönemi.
E, bence biraz Ukrayna-Rusya konuşmanın zamanı geldi gibi geliyor artık tekrar.
Almanya, Almanya bir de e, Kutay, e, Almanya'da son kırk sekiz saattir ülke alarma geçmiş durumda.
Evet, bugün enerjiyi kesti.
Çünkü Ruslar tamamen kestiler gazı.
Enerjiyi kesti.
Stoklar bitmek üzere. Koskoca Almanya'nın fabrikaları, tesisleri, teknolojisi e, nefes almakta zorlanıyor. E, bu konuda ayağa kalkmış orada sektörde. Yeter artık, çok abarttınız bunu diye.
Metehan, buradaki buradaki Rus Rus stratejisi de çok açık ve net.
E, bakım nedeniyle kestiler. Belki gerçektir, orasını bilmiyorum. Ama ama on gün, şimdi bu on gün Almanya içten yiyecek.
O ama on gün.
E, iki gün sonra kışın on gün kestiği zaman ne olacağını düşünebiliyor musun? İşte de bir şey,
İran'da bize
Hep
işte de bir şey kalmayacak.
karşı İran'da bakım dolayısıyla bize
haftalardır söylüyoruz onu.
İr,
Haftalardır
kesmişti galiba.
İran'da kesti.
çok büyük bir sıkıntı geliyor bu kış bu gazla ilgili.
İran'da biliyorsun on iki gün, on iki gün mü on üç gün mü kesti.
Havalar soğuyunca anlayacağız.
Bizim sanayiyi e, yürütemedik.
Tabii.
E, üç günde bir var.
Bak bir de oran vereyim. yüzde ellidir e, ortalama Almanya'nın Rus doğalgazına bağımlılığı. Bizim İran doğalgazına toplam alımımızda bağımlılığımız yüzde on beş on altı civarında.
Doğru.
Bu Enerji Bakanı'nın resmi rakamları. Adam bize on gün kesiyorum dedi. Bence İran da orada Türkiye'yi bir test etti. Bakayım benim gazdan ne kadar etkileniyorlar diye.
Tabii. E, tabii herhalde.
Bunun da mantığı vardır.
Şimdi Putin Putin de şöyle bir açıklama yaptı.
Yani
Barış görüşmeleri bir taraftan devam etsin diye bir çabalarının olduğunu dile getiriyor Rusya Devlet Başkanı ama diyor ki barış görüşmelerine karşı çıkanlar hem Ukrayna içerisinde hmm. hem de Avrupa'da bazı ülkeler bilmeliler ki savaş uzadıkça bizimle müzakereleri etmeleri daha da zorlaşacak dedi ve hani e, herkes bilmeli ki Rusya henüz büyük çaplı bir şey başlam yapmadı.
hı, hı. Tabii.
E, savaş yeni başlıyor açıklamasını yaptı. Hani sizin anlattığınız bu denklem e, içerisine de bu cümleleri şöyle güzelce bir koyalım. Bize söyledikleri var herhalde.
Şimdi Biden'ın da Biden'ın da ben sana hemen NATO zirvesi sonrası yaptığı konuşmayı hatırlatayım.
Yeni başlıyor demek ne demek yani? Hangisi hocam? Bir sürü konu.
Ee, Ukrayna'da Rusya yenilene kadar savaş devam etmelidir dedi.